Arkadaşlar merhaba. Bugün çok fazla merak ettiğiniz bir konudan bahsetmiş olacağım. İşte ben işe girdiğimde ne kadar maaş alacağım? Ne kadar maaş alacağımdan ziyade benim maaşım artışı nasıl olur? Yani benim maaşımın artış seviyesi, miktarı nasıl oluyor? Nasıl ilerliyor? Daha doğrusu kademe, derece ilerlemeden bahsetmiş olacağım. Şimdi bu konu birazcık karmaşık gelecektir elbette. Şunu söyleyelim. Siz girdiğiniz zaman işe genellikle, çoğunlukla daha doğrusu %99 diyelim, sözleşmeli personel olarak giriyorsunuz. Süreli sözleşmeli personel olarak girmiş oluyorsunuz. Süreli sözleşmeli personel alımlarında normalde lisans mezunu hemşire 8. derece 1. kademeden işe başlar. 8. derece 1. kademe hemşire 1400 ek gösterge. Yani bu bir memurun kademe derecesini gösterir. Ek göstergesi de 1400 ek göstergeye tekabül eder. 1400 ek gösterge demek bir maaş dilimini gösterir aslında. Yani sizin atıyorum bir memur, farklı bir memur da olsa atıyorum ne olabilir? Bir bankada, kamu bankasında çalışan ya da devlet bankasında çalışan memur da atıyorum 8'e 1 ile başlarsa o maaş da aynı alır. Sen de maaşınla aynı maaşı almış olursunuz. Burada temel ek ödeme ve teşvik ödemesi hariç. Yani ham maaştan bahsediyorum. Yani 8'e 1'den başlıyor. Lisans mezunu hemşire istihdam edildiğinde 8'e 1'den başlatılır ibaresi var. Genelde 9'a 1'den başlatıyorlar. Bu da iş bilmezlikler yüzünden. Hatta bununla ilgili biz konuşmuştuk. Instagram'da da bildirmiştim ben işte birkaç kişinin, yani birkaç kişinin değil mi? Baya baya kişinin 9'a 1'den girişi yapılmış. Ya da o da 1200 ek gösterge ya da 1300 ek göstergeye tekabül ediyor. Tam hatırlamıyorum. Bu da ne oluyor? Sizin maaşınızın düşük yatmasına sebebiyet vermiş oluyor. Bunu söyleyelim. Şimdi derece ne demek? Derece 8'den başlıyor bizim için. 9'dan başlayan var, 10'dan başlayan, 11'den, 12'den başlayan var. Tabii 12'den başlayan daha düşük maaş alır. Bunu unutmayın. Derece düştükçe maaşınız artar. Her derece düşüşünde de ek göstergeniz artar. Bu böyle. Yani bunun neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Maaş ödeme sisteminde devlet memurlarında böyle bir sistem getirmişler. Yani bir devlet memuru 8'e 1'den başlar. Yani lisans mezunu hemşireden bahsediyorum, devlet memuru. Diğerleri farklı yerlerden başlayabilir. Kimisi atıyorum 6'ya 1'den başlayabilir. Kimisi 5'e 1'den başlayabilir. İşte müsteşarlardır, ordur budur. 1'e 2'den başlayanlar vardır. Bilemiyorum yani bu şeyini. O skala değişebilir. Biz 8'e 1'den başlıyoruz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'e kadar düşüyoruz. Evet, sanırım 1'e kadar düşüyoruz diye hatırlıyorum. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? 8'e 1 8'e 2, 8'e 3, 7'ye 1, 7'ye 2, 7'ye 3 şeklinde gidiyor. Yani derece düşüyor, kademe artıyor. Yani 8'e 1, 8'e 2, 8'e 3, 7'ye 1, 7'ye 2, 7'ye 3 bu şekilde devam ediyor. Yani ben şu an 7'ye 2'yim. 7'ye 2'yim. Neden? 4 yılımı geçmiş. 4,5 yıla kadar ilerliyorum şu an. Benim kademe derecem 7'ye 2. Bu kadroya geçtiğim zaman ilerleme oluyor bu arada. Kadroya geçmeden yani sizin 4 yıl boyunca alacağınız ek gösterge 1400 ek gösterge. Yani 8'e 1, 8'e 2, 8'e 3 olmuyor. Yani aynı maaş almış oluyorsunuz. Hiçbir fark yok. Sadece zam geldiği zaman zam almış oluyorsunuz. Yani atıyorum sizin bir derece düşüşünüz demek 1400'den 1500'e geçişiniz demek. Yani derece düştüğü zaman da kademe yani ek göstergeniz artmış oluyor. Bu birazcık karmaşık geliyor olabilir. Yani anlayan anlar inşallah. <laughs> Öyle söyleyeyim. Zaten işe girdiğiniz zaman, bordrolarınızı incelediğiniz zaman anlamaya başlayacaksınız. Böyle bir sistem var. Yani sen 4 yıl sonra kadroya geçtiğinde, kadronu aldığında toplu bir para artışı olmuş olacak. Neden? Sen 1400'den 1500'e gelmiş olacaksın. Yani 8'e 1'din, 8'e 1, 8'e 2'ye geçtin, 8'e 3, 8'e 4, pardon 8'e 3, 7'ye 1'e geldin. 7'ye 1'e geldiğin zaman ne olmuş? 4 yılın dolmuş oldu. 4 yılın dolduğundan dolayı 4 yılı birazcık geçtiğin zaman 7'ye 2'ye gelmiş oluyorsun. 7'ye 2'den de devam ediyorsun. Ben 1400 ek göstergeli maaş almaya başladım. 8'e 1, 8'e 2, 8'e 3 şeklinde. Sonrasında bana kadro geldiği zaman da otomatikman benim şeyim geldi. Yani derece ilerlemem gelmiş oluyor. O zaman ne yapıyor? 8'e 1'dim ben normalde 3 yıl boyunca 8'e 1'dim. Topluca geldiği için 7'ye 1'e düşmüş oldum. 7'ye 1'den 1400'den 1500'e gösterge olmuş oldum. 7'ye 1, 7'ye 2 yine 1400'den 1500'e geçmiş oluyorum. Yani 7'ye 1, 7'ye 2, 7'ye 3 burada değişmiyor. Yani 7. derecede ya da 8. derecede ek göstergeler değişmez. Bu da bu şekilde devam ediyor. Yani ben 7'ye 3 olmuş olacağım. Bir sonraki atıyorum Mayıs ayında. Mayıs ayında benim maaşım yine artmayacak. Neden? Ek göstergem artmadığı için, değişmediği için. Ne zaman artacak? Bir sonraki Mayıs ayında. Yani 6'ya 1'e düştüğüm zaman. 6'ya 1'e düştüğüm zaman da ne olacak? 1700 ek göstergem olmuş olacak.
Bu şekilde devam ediyor aşağı doğru. İşte aşağı doğru derken yukarıya doğru 1700, sonra 1900 müydü, 2000 miydi, 2200 müydü? Tam hatır 2200 sanırım. Bu şekilde gidiyor. 2400, 2600, tam emin değilim. Yani bu şekilde 4600'e kadar, pardon 3600'e kadar gidiyor. Yani 3600 ek göstergede olan bir kişinin maaşı bu şekilde artmış oluyor aslında. Seninle arandaki farkın temel sebebi aslında ek göstergeden dolayı. Bu karışık oldu ama umarım anlarsınız. Bir de şöyle var. Kalkındırmaya teşvik edilen şehirler var, iller var, ilçeler var. Bu il ve ilçelerde, şehirlerde çalışan arkadaşlarımız 2 yılda bir derecesi düşer. Yani biz nasıl 8'e 1, 8'e 2, 8'e 3 yapıyoruz ya. Onlar 8'e 1, 8'e 2, 7'ye 1, 7'ye 2, 6'ya 1, 6'ya 2 bu şekilde devam ediyorlar. Yani her 2 yılda bir dereceleri düşmüş oluyor. Nasıl? Ondan dolayı da maaşları bizden daha hızlı artmış oluyor baktığımızda. Yani yeşil pasaporta ulaşmamız için de en az 3'e 1 olmamız lazım. 3'e 1, 3'e 2, 3'e 3. Bu dereceye, yani 3. dereceye geldiğimizde yeşil pasaporta başvuru hakkımız oluşmuş oluyor. Eğer boş kontenjan, boş kadro var ise 3. derecede otomatikman siz de başvurup bu yeşil kart durumundan faydalanmış oluyorsunuz. Yeşil kart değil, pardon, nereden çıktı? Yeşil pasaporttan <laughs> faydalanmış oluyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Başka ileteceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Ek gösterge, yani pardon, temel ek ödeme herkes de aynı. Atıyorum 25 yıllık hemşire de aynı alır. Sen de aynı alırsın. Yeni işe başlayan da aynı alır. Şu an 2500 civarında. 2300 yatıyor. Neden? Vergiden dolayı. %27'lik vergi dilimine girdiğimiz için bize daha az yatıyor. Şu an yeni işe başlayan, yani Şubat atamasıyla gelen arkadaşlarımıza 2500 küsür yatıyor. Bunu da açıklamış olalım. Artı dediğim gibi maaş ek göstergeye göre, ek göstergede dereceye göre, derecesi ne kadar düşük olan kişi varsa, yani derecen ne kadar düşük olur ise o kadar maaşın artmış olur. Bunu söyleyelim. İlk girdiğin zaman sözleşmeli giriyorsun. 4 yıl boyunca sözleşmeli olduğun için 1400 ek göstergeden, yani 8'e 1'den maaş alıyor olman lazım. Bazı arkadaşlarımızı 9'a 1'den başlatmışlar. Bu yanlış bir uygulama. Lütfen bunu gidin uyarın, söyleyin. Çünkü bu maddede geçiyor. Lisans mezunu hemşireler devlet memuriyetinde 8'e 1'den başlatılır diye bir ibare geçiyor. Buna benzer bir ibare geçiyor. Bunu lütfen belirtin. Boşu boşuna düşük ücretten maaşınızı almayın. 4 yıl geçtikten sonra Maaşınız otomatikman artmış olacak. Neden? 1500 ek göstergeye geçmiş olacaksınız. Yani 7'ye 1'e gelmiş olacaksınız. 4 yılı geçtikten sonra da 7'ye 2'ye gelmiş olacaksınız. Bir yıl daha böyle 7'ye 3 çalışıp sonrasında yani 6. yılın başında 6. yılı bitirip 6. yıldan bir gün aldıktan sonra da 6'ya 1 olmuş olacaksınız. 6'ya 1 ne demek? 1700 ek gösterge demek. Bu da maaşınızda bir tık daha artış olacak. Yani o afaki çok büyük artışlar falan değil. Yani 700, 800, belki 1000 lira, belki 1300 lira falan artar. Şimdi böyle artar derim ama şimdi sonuçta bir enflasyon var. Enflasyona göre bir zam yapılıyor. Maaşlarımız artıyor. Maaşlarımız artınca da aradaki farklar, rakamlar da büyüyor. Aslında değer olarak baktığınız zaman çok anlamlı bir değer yok diyebiliriz. Bunu söyledik. Abi ben kaç para alacağım ya abi, ben işte atandım abi, kaç para alacağım bana onu söyle abi dediğinizi duyar gibiyim. Hemen söyleyeyim sana kardeşim. 43 bin ile 44 bin arasında 8'e 1 ile başladığında lisans mezunu bir memur bunu alıyor. Yani 43-44. Neden 43? Neden 44? Bu deli soruyu soracağınızı da biliyorum. Bireysel emeklilik sistemine kaydolmuş olabilir. Bireysel emeklilik sistemi ne abi diyeceksin. Onu da hemen açıklayayım. Devlet seni otomatikman bireysel emeklilik sistemine sokuyor. Orada diyor bir ay kalacaksın diyor. Sonra diyor istersen çık, istersen çıkma. Çünkü Türk halkını tanıdıkları için direkt kene gibi bu şekilde yapışıyorlar. Yani bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Bireysel emeklilik sistemi yabancı fonlara girmediğiniz sürece faydalı olduğunu düşünmüyorum. TL'de olduğunuz sürece bir faydası yok bence. Ama yabancı yatırım fonlarına ya da farklı fonlarda değerlendirirse, dolar gibi, altın gibi fonlarda değerlendirirse paranız o zaman çok daha değerli, faydalı olur. 600-700 küsür civarında diye biliyorum. Buna üye olduysanız bu kesilir. Atıyorum sendika üyeliğiniz varsa 260 TL sendika üyeliğine kesiliyor. Ama ve lakin sendika üyeliğinden devlet, daha doğrusu hükümet değil, devlet size zaten parayı geri yatırıyor. Daha fazla para yatırmış oluyor. Bu şekilde artıda olmuş olursunuz. 25 lira mı 30 lira mı artık neyse. Sendika size kesinlikle para yatırmaz arkadaşlar. Sendika kesinlikle size para yatırmıyor. Sizin maaşınızdan kesilen o parayı devlet alıyor, sendikanın kasasına koyuyor. Devlet aynı zamanda size de sendika üye olduğunuz için de para yatırıyor. Yani sendika sizin cebinizdeki parayı alma derdinde. Yani size yardım etme derdinde değil. Bunu bir kez daha söyleyeyim.
Bütün kurulmuş sendikalar ilk başta kurulduğu zaman aa şöyle yardım ederiz, böyle yaparız, şöyle geliştiririz falan filan diye başlarlar. En sonunda, en nihayetinde kasalarını doldururlar. Otel alırlar, arsa alırlar, market açarlar. Sizin haklarınızı savunuyormuş gibi davranırlar. Parayı cebe indirirler. 7 milyon, 8 milyon, 10 milyon, 15 milyon indirirler cebe. Koyarlar her ay, her ay bu para. Ve bu şekilde de ajitasyon yapmaya devam ederler. Ben kesinlikle sendikaya üye olmanızı tavsiye etmiyorum. Bakın net, net söylüyorum. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer olacaksanız Türkiye Hemşireler Derneği'ne üye olun ya da kendi cerrahiyseniz Cerrahi Hemşireler Derneği gibi derneklere üye olabilirsiniz. Yapacağınız tek şey bence budur. Velhasıl bireysel emeklilik sistemi bu demiştik. 43 ile 44 arasında fark aslında bundan kaynaklanıyor genelde. Çocuğunuz varsa çocuk parası yatabilir ekstra, bu artı değer olabilir. Eşiniz sigortalı bir işte çalışmıyorsa, sigortası yatmıyorsa daha doğrusu 1700-1800 küsür bir para yatıyor genelde. Bunu başvurmanız lazım. Bu parayı alabilirsiniz ekstra bir gelir olarak. Yani siz devlet memurusunuz, eşiniz de çalışmıyor. 1800 lira, 1700 civarında da bir destek parası yatıyor. Buna başvurmanız lazım bu arada. Onun dışında başka söyleyeceğim, edeceğim bir şey var mı? Yani pardon, özür dilerim. Yani genel olarak durum bundan ibaret. Yani maaş bu. 2500 lira da temel ek ödeme yeter. 44, 2,5'da yani düz hesap yapıyorum bu arada. 46,5 yapar. Teşvik ödemesi de atıyorum 8000 yatsa diyelim misal. Ne yapar? 54,5 yapar. Yani aşağı yukarı 54,5, 55, 60, 55, 56 diyelim. Yani iyimser tabloyla. Yani 9000, 10.000 teşvik alanlar da var. Şimdi diyecekler ki abi biz o kadar teşvik almıyoruz. Abi sen almıyorsan başkası alıyor yani. 8.000, 9.000 alan eğitim araştırmanın yoğun bakımda çalışan arkadaşlarımız böyle alıyor. 14.000'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani Antalya Eğitim Araştırma'da çalışan, yoğun bakımda, ameliyathanede çalışan kıdemliler 14.000'e kadar teşvik ücreti alıyorlar. Ki İstanbul'da da var, değişik yerlerde de var. Bunu söylemiş olalım. Sertifikanız olması, atıyorum yoğun bakımda çalışıyorsunuz, yoğun bakım sertifikanız var. Teşviğiniz artma ihtimali var. Bunu söylemiş olalım. Başka ne diyelim? Yüksek lisansın emin değilim ama sorumlu hemşirenin sanırım arttırıyor diye biliyorum. Emin değilim onda da.
Bu şekilde maaşınız oluyor. Bir de mesai ücretiniz var. Normal çalışma bir ay içerisinde hafta içleri kaç tane varsa çarpı 8 yapıyorsunuz. Bu sizin aylık çalışma saatiniz oluyor. Bunun üzerine çalıştığınız zaman da ya mesai olarak alırsınız paranızı ya da gün olarak izin olarak size vermiş olurlar. Böyle bir sistem oluyor. Genelde para olarak veriliyor. Atıyorum 100 saat mesai yapmış olsan 131 liraydı sanırım. Yani 13 milyar 100 TL, 13 bin TL daha doğrusu mesaiden para almış olursun 100 saat ekstra yaparsan. Yani 168 saat senin doldurman gereken, atıyorum 21 tane hafta içi varsa artı bir de onu 100 saat daha eklersen 268 saat çalışmış olursan senin alacağın para 13 bin küsür, oradan mesai parası gelmiş olur. Bu şekilde artar. Tabii ama 100 saat ekstra çalışmak da öyle kolay bir şey değil. Bunu söyleyelim baştan. Ve bunu alanların sayısı o kadar çok da fazla değil. Ama genel olarak tabii mesai yapanlar çok daha var diyebiliriz yani. Ama 100 saat, en fazla 128 saat çalışıyorsunuz. Bunu daha fazla çalıştıran da vardır. Ama bunu bir sonraki ay tolere edebilirler. Ama bu yasal bir durum değil. Ama bizim cumhuriyetimiz biliyorsunuz ki çok böyle işleyen bir cumhuriyet değil gibi gözüküyor maalesef. Bunu yasal olmasa da yapanlar çok var diyebiliriz. Başka ne ekleyebiliriz? Genel olarak maaşlar bunlar. Şunu da eklemeden geçmeyelim. Bu maaşlar size yetmeyecek. Bu maaşlar size yetmeyecek. Bu maaşlar size yetmeyecek arkadaşlar. Bana yetiyor mu? Bana yetmiyor. Bana da yetmiyor. Niye çalışıyorsun ulan diyeceksin. Ama ne yapalım? Böyle. Bu bir süreç sonuçta. Bu süreci geçene kadar bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Çalıştığınız zaman belki araba alabilirsiniz desteksiz. Ama ev alabilmeniz şu an için çok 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 zor. Her geçen gün enflasyon artıyor. Enflasyonu düşürücü bir hareket de yok ortada. Yani ben ekonomi okumayı ve araştırmayı severim, izlemeyi severim. Bu şekilde bakmak lazım. Çünkü bundan 4 yıl önceki aldığımız maaşla ne kadar mutluyduk ama şu an ne kadar mutluyuz. Bir de buna bakmak lazım. Gerçekten büyük sıkıntılar içerisindeyiz. Yaptığımız hizmete göre aldığımız ücret yetersiz, enflasyon karşısında ezildiği için paramız bir anlamı olmuyor. Maalesef bu durum böyle. Bunu söylemek istedim. Yani baktığınız zaman dışarıdan o çok güzel para, o şöyle para. Evet, ilk zaman girdiğiniz zaman hayalleriniz oluyor. Spora gideceğim, çalışacağım, fit besleneceğim. İşte fit beslenmek ne demek ya? İşte atıyorum fit olacağım.
Hobi edineceğim, tiyatroya gideceğim, gezeceğim, hafta sonları yiyip içeceğim, alkol alacağım, işte kız arkadaşı edineceğim, yok erkek arkadaşı edineceğim, şehir dışına çıkacağım. Bunların hepsini istiyorsunuz biliyorum. Bunları hep yapıyorsunuz da. Ama günün sonunda genellikle mutsuz oluyorsunuz ve mutsuz olacaksınız. Bu böyle yani. Çünkü ekonomi bunu böyle yapıyor maalesef. Çünkü para yetmiyor artık. Daha az gezmeye başlıyorsunuz. Spora pahalı değil belki ama sıkılıyorsunuz belli bir süre sonra. Nöbetler sizi öyle bir sirkeliyor ki artık ne sağlıklı beslenebiliyorsun, ne spora gidebiliyorsun, ne de düzgün uyuyabiliyorsun, ne de sana bu bağırsakların izin veriyor. Yani o yoğun bakım nöbetlerinde yani üşüyorsun, anladın mı? Üşütüyorsun. Yani bunun kaçarı yok. Ya ishal oluyorsun ya kabız oluyorsun ya bir şeyler oluyor yani. Ve böyle bir sıkıntımız var. Yani bunlar kötü tarafları tabii ki. İyimser olarak yaşayanlar da vardır. Yani ne bileyim kötülükleri görmeyip daha az görüp mutluluklara daha fazla yer veren, mutlu olmaya çalışan insanlarımız da vardır mutlaka. Ben olayı objektif şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani kısaca aslında bu video gerçekten böyle içimden <laughs> yani böyle gerçekten objektif bir video olsun. Yani samimi bir video olmasını istedim. Ve böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman yani şeye kapılmayın. Hayalleriniz mutlaka vardır ki olmalıdır da. Ama şunu da unutmayın. Herkes hayal kuracak. 100 kişi hayal kuracak. Bunun 80'i başarılısı olacak. 15'i başarılı olacak. 5'i de belki de başarılı olmaya hala devam edecek. Yani bilemeyiz. Demek istediğimiz şey şu. Sonuç olarak herkes bir yarışa başlıyor. Ama günün sonunda mutlu olacak. Kimler mutlu olacak? Daha az kişi mutlu oluyor. Çünkü günümüz dünyası böyle. Yani bu bir tek Türkiye'ye özgü bir durum değil. Ben bunu anladım. Çünkü yurt dışındaki insanlar da genellikle bazıları işte mutsuz eskiye göre. Çünkü dünya kötü bir hale geldi. Kötü, kötü bir hal aldı ve daha da kötüye gidiyor. Yani iyimser bir şey göremiyorsun. Yani sonuç olarak dünyada daha fazla yiyecek var ama daha fazla aç insan var. Çünkü neden? Zenginler daha çok yemek istiyor. Ya da zenginler daha çok israf ediyor. Fakirler daha fakir. Neden? Fakirleşme artıyor. Gıda yetmiyor değil. Gıda eşit dağılmıyor. Değişik değişik durumlar yani anlayacağınız. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz videomu. Görüşmek üzere. Bu birazcık böyle bir uzun bir video oldu. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Ben size yol gösterici olmak istiyorum bu konuda. Neden? Bunlardan ben de geçtim. Bu yollardan ben de geçtim. Evet, elbette ki hatalarım vardır. Elbette ki her şeyi doğru aksetmemiş olabilirim.
Ama ufak tefek tecrübelerimle bunu size söyleyebilirim. Yani siz de işe başladığınız zaman işte bir süre mutlu olacaksınız. Sonra hayatın işte bu gerçeklik şoku diyoruz ya, hemşirelik derslerinde de vardır. Gerçeklik şoku. Hasta hastalığını kabullenmez. Reddeder. Sonra o önce şoku mu yaşardı? Gerçeklik şoku diyelim daha doğrusu. Siz de bu şoku yaşayacaksınız. Sonra hayatın gerçeklerini sonra kabulleneceksiniz gibi gibi durumlar. Ben çok uzattım. Neyse, abone olmayı unutma, yorum yazmayı unutma, beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.